Samsun Medya Grubu'na bağlı Samsun Canlı Haber T V ve Samsun Gazetesi ekipleri ilçelerde seçimin nabzını tutmaya devam ediyor. Ekibimiz bu kez İlkadım'da seçmenlere mikrofon uzatırken seçimle alakalı düşüncelerini sordu.
Seçim süreci iyi gidiyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Hı hı. Tabii ki ülke olarak şu anda zorlu bir dönemdeyiz ama bence zamanla her şey düzelecek. Daha da güzel olacak her şey.
Peki ilçenizdeki adayları tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Daha önce hizmet yapmış olan kişiler. Çoğundan memnunum. Bir sıkıntı yok.
Kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan Tok.
Evet, AK Parti adaylarını destekleyeceğiz Samsun genelinde. İlkadım'da olsun, Büyükşehir'de olsun.
Hı hı.
Türkiye'de de başarılı olacaklarını düşündüğümüz için oyumuz AK Parti'ye.
Erdoğan Tok şu an bildiğim kadarıyla iyi bir kişidir. Evet, her zaman için.
Hı hı.
Evet, tanıdığım kişi yani. Başka diğerlerini tanıdığım yok yani.
Peki bu seçimlerde Erdoğan Tok'u mu desteklemeyi düşünüyorsunuz?
İnşallah kısmet olursa inşallah niyetimiz o yani.
AK Parti'den başka yok yani, yok.
Peki neden öyle düşünüyorsunuz?
Neden öyle düşünüyorum? Onların özgeçmişini biliyorum. Samsun'a hizmetlerini biliyorum. AK Parti'nin Türkiye'ye hizmetlerini biliyorum. Bunun için AK Parti diyorum.
Belli, AK Parti.
Neden AK Parti'ye oy vereceksiniz?
Soruluyor mu hala bu kadar yaptıklarına karşı? Ben şu pazar yerinin dışında, hani mahalle arası kurulması dışında memnunum yani.
Hı. Seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Seçim süreci güzel. İki tane güçlü bir rakip var. Birbiri arasında çekişiyor. Kimse ne olacağını da tahmin edemiyor. Şu anki mevcut zaten şanslı ama karşısındaki rakip de çok güçlü. Kimse bir şey diyemiyor yani bu konuda.
Peki oyunu kime vereceksin? Nasıl değerlendiriyorsun?
Oyumu şey yapacağım İYİ Parti'ye.
Neden İYİ Parti'ye?
Bayan olduğu için bayan temiz, temiz bayan, bayan temiz konuş, temiz, temiz bayan.
Nedir? Kararınızı verdiniz mi?
AK Parti.
Nasıl?
AK Parti.
Peki neden AK Parti diyorsunuz?
Şimdi bak ben altmış dokuz yaşındayım.
Evet.
Bu zamana kadar hastaneleri de, efendime söyleyeyim, en basiti Türkiye olarak gördük. Daha evvelden sağ su zamanlarından beri de geldik, gördük. Böyle bir rahatlık yok.
Evet. Peki AK Parti'nin adayı İlkadım'da Erdoğan Tok.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben memnunum. Ona vereceğiz oyu.
Peki Büyükşehir'deki kararınız nedir?
Yine aynı büyük belediye vereceğiz.
Mustafa Demir.
Evet.
İlkadım ilçesindeki adayları tanıyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tanıyorum hepsini.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kimi destekliyor?
Hepsi kendine göre özgür bir insanlar yani.
Evet.
Tabii ki mevcut başkan, öbürleri hepsi güzel.
Evet.
Ama iş yapan daha güzeldir yani. Çalışan daha güzeldir.
Peki tercihiniz kimden yana olacak aday konusu?
Hani şimdi tercihimiz şöyle bir şey ki Ee, Erdoğan Tok bu yönde bu yönde önde gidecek.
otuz bir Mart mahalli seçimleri yaklaşırken biz de sahada vatandaşların heyecanına ortak oluyoruz. Çat Kapı siyaset kapsamında bugün Saathane Meydanı'nda vatandaşlarda seçimin nabzını tuttuk. Vatandaşlara bağlı bulundukları ilçelerdeki seçim atmosferini, seçimin son durumunu kendilerinden öğrendik. İşte aldığımız yanıtlar.
İlk adımda Büyükşehir'de AK Parti kazanacak. Başka parti mi varmış yani?
İlk adımda seçim ne olur?
AK Parti alır diyorum abi.
İlk adımda AK Parti kazanır.
Evet abi.
Peki Büyükşehir'de?
Aynen.
Hem ilk adım hem Büyükşehir'de kim kazanır?
Evet abi. AK Parti kazandı diyorum ben.
Nedir? Ne olur?
Ne olacak? AK Parti kazanacak, birinci olacak Allah izin verirse.
Dolayısıyla AK Parti, yani Cumhur İttifakı adayı Erdoğan Tok'un seçimi kazanacağını düşünüyorum.
Evet, evet tabii.
Peki Büyükşehir'de tablo nasıl şekillenir?
Büyükşehir aynı olacak.
Yani Mustafa Demir ve AK Parti dolayısıyla kazanacak.
Evet, evet, evet.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
E, hastane başında.
İlk adımda. İlk adımda yerel seçimde ne olur?
Evet. İlk adımda gelen seçimde götüreceğiz Allah izin verirse. Seçim bizim yani. İlk parti AK Parti.
AK Parti'nin ilk adımda kazanacağını.
Tabii. Başka yok zaten.
Peki Büyükşehir'de tablo nasıl olur?
Büyükşehir'de tamam. O da tamam bizim.
O da AK Parti.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok evvel Allah'ın izniyle.
Adımda seçim ne olur?
Vallahi hiç şu an karışık, ne oldu belli olmaz.
Ortada diyorsunuz.
Aynen öyle ben.
Peki Büyükşehir'de tablo nasıl olur?
Hiç belli olmaz abi.
Peki ilk adımda seçim nasıl şekillenir?
İlk adımda oyumu ben şeye vereceğim, AK Parti'ye. Adayına.
Peki kazanacağını düşünüyor musunuz Erdoğan Tok'un?
Kazanır.
Peki Büyükşehir'de tablo nasıl olur?
Büyükşehir'de de Mustafa Demir alır. Tahmin.